Bir sigara yaktım. Ateşi kalbimin ateşinden kor. Dumanı senin portreni çiziyordu. Bir sigara yaktım. Tüm ümitlerimin alevlendiği gibi. Hep senin sevdandan biliyor musun? Bir sigara yaktım. Yalnızlığımın verdiği efkarla sana kavuşma arzusu içindeyim. Bir sigara yaktım. Hafızamdan, aklımdan hiçbir zaman unutamadığım seni yaktım. Seninle hayallerimi, ümitlerimi, duygularımı, çile dolu yaşamımı yaktım. Öyle bir yaktım ki bir tanem. Hani seni ilk gördüğümde o güzelim gözlerinin beni yaktığı gibi.